Cesur tavırdan dolayı içtenlikle tebrik ediyorum. Enkazı Türk gençliği kaldırıyor. Hatay'da, Gaziantep'te ilçe ilçe kilometrelerce yürüdüm. Bölgede organizasyon yok ama bölgede Türk gençliği var. Organize olmuşlar. İllerinden, ilçelerinden hareket ederek deprem bölgesine ulaşmışlar. Ellerini değil, gövdelerini taşın altına koyuyorlar. Enkazı Türk gençliği kaldırıyor. Türk halkı yardım ediyor ve Türk gençliği de depremin yıkıntılarının altından canlıları çıkartıyor, cenazeleri çıkartıyor ve depremin aşmamızı sağlıyor. Ancak Türk gençliği depremi, depremin beraberinde getirdiği ağır felaketi aşmak için mücadele ederken duyuyoruz ki İçişleri Bakanlığı'nın emriyle Mersin'de K Y K öğrenci yurdunda kalan genç arkadaşlarımıza eşyalarınızı alın, buraya depremzedeler yerleştirilecek deniyor ve sonra Suriyeli depremzede adı altında birçok insan getiriliyor. Yine öğreniyoruz ki gençlerimiz, özellikle sağlık konusunda eğitim alan gençlerimiz, bunlar depremzede, yazık, milliyeti, ırkı önemli değil, onlara da yardım edelim diye hazırlanıyorlar. Onlar bu şekilde meseleye olanca iyi niyetleriyle yaklaşırken görüyorlar ki yurda getirilenlerin önemli bir bölümü depremle hiç ilgisi olmayan insanlar ve buna tepki veriyorlar. Haklı olarak tepkileri bastırılmaya çalışılıyor, susturulmaya çalışılıyorlar. Ancak gençlik protestosunu yükseltiyor ve bana ulaşıyorlar. Ben de konuyu gündeme getiriyorum ve dün gece bu binanın önüne çekilen on tane otobüsle buradan uzaklaştırılıyorlar ve tekrar yurt gençlerimize açılıyor.
Değerli gençler, vermiş olduğunuz mücadeleden dolayı hepinizi içtenlikle tebrik ediyorum. Hem deprem sırasında vermiş olduğunuz olağanüstü özverili mücadeleden dolayı cesurca deprem sahasında varlığınızı hissettirmenizden dolayı elinizi değil gövdenizi Türkiye'nin altına koyduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Diyorlar ki gençler Türkiye'de yaşamak istemiyorlar. Gençler Türkiye'yi terk ediyorlar. Doğru değil gençler, evet. Bugünkü adil olmayan düzenden, bugünkü baskıcı rejimden dolayı, adil olmayan uygulamalardan dolayı çok tepkililer. Ancak gençler Türkiye'yi bugün Türkiye'yi yönetenlerden çok daha fazla seviyorlar. Türkiye'yi yönetenler için Türkiye bir gayrimenkul, oysa Türk gençleri için Türkiye vatan. Ve onlar vatana sahip çıkıyorlar. Şimdi bu gençlerin öğrenim için kaldıkları yurtları ellerinden kimse alamaz. Ve size söz veriyoruz gençler. Ben bundan kırk iki yıl önce yurt dışında yaptım eğitimimi ve tek kişilik odada kaldım. İki kişi bir odada kalmıyordu. Böyle bir uygulama yoktu. Şimdi sizler beş kişi, altı kişi, sekiz kişi aynı odada kalmak zorundasınız. Bu yurtta da ranzaların fotoğrafları varmış. Demek ki bu yurtta da tek kişi değil, çok kişi kalıyor. Size söz, üniversite öğrencileri tek kişilik odayı hak ediyorlar ve onu da alacaklar. Hepinizi tekrar sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Zafer Partisi olarak Türk gençliğinin yanında ve Türk gençliğinin mücadelesinin içinde olacağız. Gençler bizi yalnız bırakmıyor. Biz de Türk gençlerini asla yalnız bırakmayacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Şimdi deprem bölgesine dönmek üzere tekrar buradan yola çıkacağım. Adana üzerinden Kahramanmaraş'a gideceğim. Ancak size şunu da ifade etmek durumundayım. Değerli gençler, değerli arkadaşlar, değerli Mersinliler. Bir an için lütfen gözünüzün önüne atom bombası düşmüş Hiroşima'nın fotoğrafını getirin.
Yine gözünüzün önüne atom bombası düşmüş Nagasaki'nin fotoğrafını getirin. Getirdiniz mi? Evet. İşte, işte şu anda Antakya'nın durumu öyle. Antakya'nın durumu öyle. Kahramanmaraş'ın durumu öyle. Ve inanılmaz bir yıkım var. Ayakta kalan bina yok arkadaşlar. Antakya'da ancak yüzde yedisi ayakta binaların. Ayakta gördüğünüz fotoğraftakilerin tamamı aslında o kadar ağır tahribat görmüş ki gerçekten onlarda oturmak mümkün değil. Onların hepsi önümüzdeki günler içerisinde ya kendiliğinden yıkılacak ya devlet yıkmak zorunda kalacak. Ancak şimdi bir başka tehlike ortaya çıktı. Hatay'ın Türksüzleştirilmesi, Antep'in Türksüzleştirilmesi, bu coğrafyanın boşaltılması. Buna müsaade etmeyin arkadaşlar. Hatay yedi bin yıllık Türk yurdudur. Türk yurdu olarak da kalacak. İlginizi, alakanızı bu bölgeyle ilgili duyarlılığınızı lütfen sürdürmeye devam edin. Hatay'daki arkadaşlarınıza yardımcı olun. Kilis'teki, Gaziantep'teki, Kahramanmaraş'taki, Malatya'daki, Adıyaman'daki arkadaşlarınıza, kardeşlerinize yardımcı olun. Dayanışma içerisinde olun. Gün o gündür. Bu arada birçok çakal bu yurda içten ve dıştan gözünü dikmiş. Bu bölgede gayrimenkullerin satılmasını ve üzerine çökmeyi planlıyorlar. Onun için asla önümüzdeki üç ayda bu bölgede toprak satımı yapılmamalı ve salgın hastalıklara karşı da en kısa zamanda önlem alınması gerekiyor. Bütün bu konudaki tespitlerimizi ve görüşlerimizi sizinle paylaşacağız. Sizden de ricam, siz de çevrenize anlatarak, sosyal medya üzerinden paylaşarak bölgedeki sorunları Türkiye'nin gündeminde, ailelerinizin gündeminde tutun. Hepinizi tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Genel Başkanım.
Hocam, hocam, çocuk acilin yüzde yetmiş beşi Suriyeli çocuk.
Sağ olun arkadaşlar.
Çocuk, ben hekimim. Çocuk acilin yüzde yetmiş beşi Suriyeli.
Ar- arkadaşlar, arkadaşlar,
Ben Doktor İsa Adilla. Çocuk acilin yüzde yetmiş beşi Suriyeli. Kadın acilin yüzde doksan beşi Suriyeli. Yetişkin acilin yüzde ellisi Suriyeli. Ülke elden gidiyor.
şimdi bakın, bakın, eğer Suriyeli hasta olursa o da tedaviye ihtiyaç duyar.
Ülke elden gidiyor. SİHA'larla sınırları korusunlar. Yüzde yetmiş beş başkanım. Yüzde yetmiş beş.
Biliyorum, biliyorum. Suriyeli hasta olursa tedaviye ihtiyaç duyar.
Başkanım iki, iki hafta önce, iki hafta önce TOKİ çekildi.
Suriyeli çocuk da çocuktur. Evet.
Suriyelilere çıktı ev.
Evet.
TOKİ'de Suriyelilere çıktı ev.
Biliyorum.
Nargile içiyor, nargile burada.
Biliyorum, biliyorum arkadaşlar.
Suriyelilere çıktı evler TOKİ'de.
Bunun yolu, bunun yolu, bunun yolu arkadaşlar, bunun yolu kızgınlığınızı sandıkta göstermektir.
Lanet olsun. TOKİ'de çıkan evler niye yayınlanmıyor?
Yayınlıyoruz, anlatıyoruz ama kızgınlığınızı, öfkenizi demokratik olarak seçimlerde gösterin ve hepinize söz veriyorum. Zafer Turizm'le hepsini vatanlarına yollayacağız. Hepsini vatanlarına yollayacağız. Siz zafer deyin, biz de onları Türkiye'nin dostları olarak vatanlarına yollayalım. Ama şimdi gün o gün değil, şimdi deprem, şimdi depremin açmış olduğu yaraları sarma günü, vatanımıza sahip çıkma günü, insanlarımıza sahip çıkma günü, yaralıları tedavi etme günü, cenazelerimiz için dua etme günü. Arkadaşlar gerçekten öfkeliyim ama öfkemi anlayın. Bana çok kızgın diyorlar. Doğru, çok kızgınım.
Hepimiz öfkeliyiz başkanım. Hepimiz öfkeliyiz.
Çünkü bölgedeki rezaleti görüyorum. Koordinasyonsuzluğu görüyorum. Biraz önce söylediğim şey gerçek. Gençlerin özverisiyle iş ayakta duruyor. Biraz önce bir genç arkadaşım bir ilde stadyumdan haber verdi, gönüllü. Vali gelmiş gençleri oradaki düzensizlik için azarlamış. Şimdi o ilin adını ve valisinin adını anmak istemiyorum. Ey valiler, ey müdürler, gençleri azarlamayı bırakın, gençlere teşekkür edin. Sizin yapamadığınızı yapıyorlar bunlar.
Siyasiler al. Dün Mahirler buradaydı.
Evet.
Suriyeli yok burada dedi. Halbuki ağzına kadar Suriyeli.
Halk çok görüyor. Siyasetler az söylüyor. Memleketim için, Adıyaman için.
Evet.
Dört günde ne Haber teşkilatı, ne valilik ne belediye.
Doğru.
Hiçbir yükü yok. Geldim benim gözümle gördüm.
Doğru söylüyorsun.
Biliriz mi?
Da, doğru söylüyorsun.
Ama sonradan da şerefsiz demektedir.
Doğru söylüyorsun.
Artık miting yapılmalı.
Getirisi.
Doğru söylüyorsun.
Yürüyüş yapılmalı artık.
Onun da bir Allah'ı var, benim de bir
Miting yürüyüş
Evet.
Allah'ım var.
yapılmalı artık.
Tamam mı?
Arkadaşlar tekrar ediyorum.
Ama kişilik, kişilik
Tekrar ediyorum. Öfkenizi, öfkenizi lütfen şimdi ülkeyi tekrar inşa etmek için kullanın. Kızgınlığınızı sokağa dökmeyin. Soğukkanlı olun. Tahrikler yapılmak istenecek.
Acımız çok büyük, çok büyük.
O ortalık karıştırılmak istenecek. Bu tuzaklara düşmeyelim. Kimsenin senaryosunda figüran olmayalım.
Avukat hastalar evlerimiz soyuldu diyor.
Biz millet olarak senaryoları, tarihin senaryolarını yazan bir milletin çocuklarıyız.
Evlerimiz soyuldu diyor hastalar. Ben doktorum.
Hiçbir emperyalist projenin figüranı olmayalım.
Evlerimiz soyuldu diyor. Hepsi.
Soğukkanlılığımızı muhafaza, muhafaza edelim ve bu felaketi birlikte atlatalım.
Hepsi hastaların hepsi Suriye'den evlerimiz.
Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Şimdi ayrılıyorum arkadaşlar. Çok teşekkürler.
Mersin'i unutmayın başkanım. Mersin'i unutmayın.